Ve hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekiyorum. Bugün T V, hatta canlı etkinliklerde bir maç yapacağız. Arkadaşlar izleme kampına gidiyoruz. İzleme kampında Mascherano'yu almak için oynuyoruz. Mascherano'yu alırsak güçlü oluruz. İşte bu da takım böyle. Bence en iyi takım bu arkadaşlar. Sizce ne? Yorumlarda yazın. Tabii bunu izleme kampında oynadıysanız. Ve arkadaşlar <clears throat> maça geçeceğiz birazdan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. bir milyar aboneye ulaşmam lazım. Bu arada maç yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden bir video Rivals'a giriyorum. Tek tek amatörden maç yapı maç yapacağız. Bakalım karşımıza kim gelecek. Bu arada hangi takımlısınız yorumlara yazın. Trabzonspor mu, Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı, Galatasaray mı? <clears throat> Trabzonspor'sa beğenin. Beşiktaş'sa abone olun. Fenerbahçe Fener, Fenerbahçe ise like atın. Beşiktaş ise abone olun. Trabzonspor ise yorum atın. Galatasaray ise hepsini yapın arkadaşlar. İşte bu bizim kadromuz. Bu da rakibin kadrosu. Lan oğlum adam adam stoperini orta sahaya koymuş. Deli mi bu adam? Bence güzel arkadaşlar. Takımda yüz üçlük yüz birlik oyuncular var. Allah yemeyelim de. Heh, aferin lan Di Maria. Yaşlı kurt baba Di Maria. Aradokare. Haydi Aradokare aga be. Aurelien Tchouameni. Leva adamsın Dante. Leandro Trossard. Trossard'dan Şerki. Şerki bıraktı. Aradokare vurdu. Ve gol! bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Aradokare gol atıyor. <clears throat> Aradokare. Durum bir sıfır oluyor. Aradokare. Gol. Köhlert, Ödegaard, Aradokare. Aradokare'den pas geldi. Angel Di Maria. Di Maria ile gidiyoruz. Şimdi Angel Di Maria. Lan oğlum öyle vuruş mu olur? Ödegaard ve offside'daydı. Arkadaşlar biri. O da Ödegaard offside'daymış. Lan oğlum offside'da top, topu tutmuyor ki, deli misin sen? Şimdi Aradokare. Uy!
Attım gole bak. Aradokare. Oha lan, efsane gol Aradokare. Oh, oh, oh. Arkadaşlar attığım gole bakın. Oy! Arkadaşlar inanılmaz gol. Kesin e, üst direk üst direğe çarpacak, dışarı gidecek ya da <clears throat> üst direğe çarpmadan direkt dışarı gidecek sandım oğlum. Hayır. Ve gol yedik arkadaşlar Vinicius Junior'dan. <clears throat> yüz üçlük oyuncudan. Ama o golüm neydi arkadaşlar? <clears throat> Müthiş attım. Ve iki bir. Bir gol bir gol daha atmamız lazım çünkü rakip şimdiden güzel oynamaya başladı. Ödegaard, Ödegaard. Haydi Di Maria. Di Maria. Aradan oynadı. Of. Of ya. Top keşke geçseydi. Kone, haydi Ödegaard. Adamsın Ödegaard. Martin Ödegaard. Haydi Aradokare. Ya. Hadi ya Di Maria, ne yapıyorsun ya? Aurelien Tchouameni. Hayır oğlum. Lewandowski, Di Maria. Di Maria. Di Maria Kimastia. Haydi Velian Zaire Emery bıraktı. Ya Zaire Emery ya. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda Şerki çıkıyor. Cabello oyuna giriyor arkadaşlar. Şu an otomatik Aradokare. Di Maria, Di Maria, Di Maria. Angel Di Maria. Arroyo, Arroyo. Ya Ödegaard salak mısın ya? O topu nasıl alamıyorsun ya? Hayır, yemeye, yemeyelim. Ya oğlum hayır ya. Dante adamsın. Ya oğlum bu top neden yavaş gidiyor ya? Hepsi de ne biçim bu oyun ya? Yes, son anda. Son anda be defans. Helal. Bu da dursun Di Maria. Dante adam. Hayır hayır, yemeyelim yemeyelim yemeyelim. Haydi bu, bu bölgeden topu çıkaralım ya. Ya ne yapıyorsunuz? Heh. Ya oğlum. Ya. He, sonunda ya.
Ne biçim oynuyorsunuz oğlum? Ya. Üf. Ya oğlum keşke o top taça gitmeseydi ya. Hayır yedim ya. Oo, kaçırdı. Kaçırdı, çok çok iyi pozisyon. Yes, kaçırdı. Kesin gol olacak diyordum. Kaçırdı be. Ya oğlum bu kadar da değil ama ya. Kaçırdı lan. Yes. Cabella. Haydi Di Maria. Haydi Di Maria. Di Maria. üç bir. Angel Di Maria. üç bir yapıyoruz arkadaşlar. Angel Di Maria. Di Maria ile skor üç bir oluyor. Arkadaşlar üç bir öne geçiyoruz. Şimdi Leva, Robert Leva, Leva ve gol yedik. <clears throat> Adam güzel oynuyor bu dakikadan sonra. İnşallah bir gol daha yemeyiz. Hadi hakem çabuk maçı bitir, çabuk. Yes! Maç bitti arkadaşlar, biz kazanıyoruz. Bu arada harika gol atmıştım arkadaşlar. Ve görüşürüz.